Bu çok önemli kazanımdır ve AK Parti olarak da emeğe verdiğimiz değerin bir göstergesi olarak değerlendiriyorum. Yine asgari ücrete kadar olan gelirlerin vergi dışı bırakılması gibi devrim niteliğindeki uygulamaları hayata geçirdik. Bunlar çalışanlarımızın refah içinde atılmış somut adımlardır. Her zaman temel olarak tüm toplu iş sözleşmelerinde, iş görüşmelerinde ve görüşmelerinde benimsediğimiz temel bir yaklaşım var. İstihdamı koruyan, üretimi destekleyen, çalışanı mağdur etmeyen ama ülkenin bütçe gerçekleriyle de uyumlu bir dengeyi tesis etmek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak bizim en temel sorumluluğumuz Rahmet Bey. Biz de bu ilke doğrultusunda hatırlarsanız işte Şubat ayında başlayan kamu toplu iş sözleşmeleri devam ediyor. Ağustos ayında inşallah 8. dönem 2026-27 dönemlerini kapsayan memurlarla kamu görevlilerimize olan toplu sözleşme süreçlerine başlayacağız inşallah. Yıl sonunda bildiğiniz gibi yine asgari ücretin hepsinde de sosyal diyalog ve bu temel ilkeler doğrultusunda hareket ediyoruz.
Peki. Şimdi diğer sorulara geçmeden belki çok kısa şunu da konuşmak isteriz diye sormak istedim. Sizin 1 Mayıs programı, yani bakanlık olarak sizin 1 Mayıs programınızda neler var?
1 Mayıs'ı sadece bir gün olarak kutlamayı çok dikkat etmiyoruz. Bir hafta, bir şenlik haftası gibi zamana yayarak 1 Mayıs etkinliklerini kutlamak istiyoruz. Çünkü burada 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü bakanlığımız için çok önemli bir gün. Burada aynı zamanda emeğin, alın terinin ve sosyal adaletin yüksek sesle ifade edildiği bir gün olarak değerlendiriyoruz. Ben de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak ülke genelinde düzenlenecek olan tüm etkinliklerde il müdürlerimize talimat verdim. Sosyal Güvenlik İl Müdürlerimiz, Çalışma ve İşkur Genel İl Müdürlerimiz tüm illerde bakanlığımızın gerçekleştirmiş olduğu faaliyetlere benzer uygulamalarda bulunacaklar.